Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Biz şimdi pazara gidiyoruz bugün. Bugün biraz geç oldu değil mi anne? Gitmemiz. Ne şok var, annem rahat ama annem şapkası yok diye. Benim şapkam var, o yüzden gözlük takmıyor. Ama yine çok az kamaştı. Gidiyoruz şimdi pazara.
Zekai hoş geldin.
Gidiyoruz.
Biz buralıyız artık.
Vallahi en iyisini yapmışsınız yani.
2 ayı geçti artık.
2 ay mı oldu?
Evet.
Siz artık kılıçlısınız.
Ne alacaksın?
Armut 10 lira armut. Armut 10 lira.
Armut mu? Ay geçen hafta aldım, hiç yenmedi.
Armut 10 lira, bizden mi çekiyor?
Sizi de çekiyorum.
10 lira diyor. Armut 10 lira. Armut 10, 10. 10 lira.
Ay.
Armut 10. Armut 10.
Gel Almira.
Çekirdeksiz 15.
Daha iyi değil mi? İşte evet, onu diyorum. Ay Hatice abla, biber alacaktım ben. Biberlere baksana. Neden o kadar kötü?
Ay ne taşı dediniz?
Efendim?
Bir taş dediniz ya.
Bak. Ne alacaksın? Her yerde 15 lira değil mi?
Anne işte bir şey dedi ya sana.
Hatice abla ama o güzele benziyor. O aldığın. Evet belli zaten.
Anne işte bir şey dedi ya, alalım onu dedi. Neyi alalım dedi? Ben bileklik dedim.
Taş, bileklik, hani o taş yapıyorlardı ya
Hı hı. Evet.
sergiye gittiğimiz yerde. Oraya bakalım bugün diyor.
Senin aldığın güzeldi ama hemen koptu. Üzüldüm ona.
Ay, evet anneciğim.
Canlıydı içindeki.
Evet, onu ben tamir edeceğim sana.
Hayır anne, en sonunda çok güzeldi.
Ya bak. Alttan görünüyor çöpe. Gözükmüyor değil yani. Böyle kılık yapıp arkadan. Aa,
Ne arıyorsun?
Kediye bakıyorum. Kediye bak. Burada kedisi var. Bak şurada bak.
Evet.
Ay, kedi o kedi. Korktu hemen. Neydi?
Barbunya. Barbunya hasatını yapıyor Almira. Koparabildin mi?
Nasıl kopuyor?
Göstereyim ben sana.
Sen göster anne bana. Ben şunu tutayım. Nasıl kopuyor? Aa, kurumuş.
İşte. Neyi kurumuş?
Bak barbunya. Ama çok da büyük. Ben yaparım.
O taraftakini kopar da.
Nasıl kopuyor? Görmedim. Gel anne, ben bunu tutamam. Tutma.
Şimdi. Ama sen tutamam diyorsun. Ben sana göstereyim hangilerini alman gerektiğini.
Hayır. Tamam.
Hepsini almayacaksın.
Hepsini alırım. Niye?
Anneciğim hepsi, bazılarının işleri daha dolmadı.
Olur olur.
Dolur dolur. Toplayınca mı dolur dolur? Kınalı barbunya.
Kınalı mı? Kına mı sürdün?
Evet, ben bunlara kına <laughs> sürdüm. Hayır anneciğim, öyle.
Hepsini mi alayım? Hepsini mi alayım?
Mesela şunu alabilirsin.
Hepsini mi?
Şunu al.
Tamam.
Şunu al diyorum. Sen. Heh. Tamam. Tamam.
Başka?
Onun yanındaki nasıl? O da iyi. Onu da alabilirsin. Şöyle tutayım. Yalnız dikkatli ol. Hem bunun yaprakları kollarını kaşındırır. Hem de sivrisinekler oluyor ve buradaki sivrisinekler inanılmaz şişiriyor.
Var mı içinde?
Kollarım hep böyle şişikler içinde.
Var mı? Kaşınıyor.
Şurası şişti dün. Şöyle.
Sivrisinek var mı içinde?
Sürekli şişiriyor. Alnımdan bile ısırdılar.
Sivrisinek var mı?
Şu an yok gibi.
Çok güzel.
Anneciğim aldın mı şu diğerlerini? Bak şunu da al. Şu alttaki. Ay elime bir şey battı. Bakayım şunu da al.
Bu da iyi.
Aferin. Yanındaki.
O kötü bence.
Hayır hayır, bu da iyi, bu da iyi. Bunu da al.
Şu da iyi.
Anneciğim orada olmamış. Yapılacak bir şey yok.
Ah. Geçeyim anne ben.
Bakayım mesela bak bu tam dolmamış.
Çekebilir misin?
Şuraları dolmuş. Buradakiler daha bebek.
Çekebilir misin?
Ben biraz önünüze geçeceğim maalesef.
Bunu bitirdin mi?
Evet, bitirdim. Bu arada hangisi var?
Böyle tombik tombik olması lazım içlerinin.
Şimdi nasıl, böyle mi?
Evet,
Hepsine böyle dokununca bu kadar tamam.
tombik tombik.
Oh, bu ne?
Battı mı ayağına?
Baksana. Ayağım toprak yaptı.
Evet. Tam ayaklarını yıkarsın, bir şey olmaz.
Hiç sevmem ben.
Fasulye olmuş orada.
Bakayım bu nasıl?
Tam kopar onu da.
Bu bak bir, iki. Ha, tamam bu iyi.
Dikkatli ol, zarar verme. Süpersin. Bakalım barbunyalarına.
Aa, sende de var.
Bakayım.
Ah, ben evet.
Renkli renkli gördün mü?
Nasıl renkli renkli? Pembe, beyaz.
Evet işte ne kadar güzeller.
Evet. Buraya koyayım mı?
Subhanallah.
Ben doğrayacağım.
Evet. Şunu da çıkar. Ama yukarıda çıkartacağız anneciğim onları. Tamam, toplayalım önce.
Sonra.
Daha sonra. Topladın mı? Dikkat et. Evet, topla oradakileri.
Ben dokunarak anlarım. Sen nasıl anlıyorsun anne?
Ben de dokunarak anlıyorum.
Ben bakarak anlıyorsun sanmıştım.
Bakarak da anlıyorum ama genel anlamda tabii ki en doğrusu dokunarak. Toplasana kızım. Hem ben toplayacağım diyorsun.
Arı vardı. Arı vardı şey.
O zaman sen
Normal arı, normal. Hayır şey. Şuradan falan.
normal arı derken zaten normal arı oluyor.
Ay sinekmiş o ya. Eşek arısı değil demek istedim.
Öyle mi? Ayıklıyor musun?
Hı hı.
Almira yine bana yardım ediyor. Mina dışarıda arkadaşıyla sohbet ediyor.
İki ay çiçeğini gösteriyor herhalde. Üçlü dörtlü falan bilmiyorum ya.
Öyle mi?
Onu gösteriyor herhalde.
Ayçiçeklerine bakıyorlar.
Papatyaların arasında böyle bir örümcek var.
Canavar gibi.
Biz salıncakta oturuyorduk.
Köyde zehirli yılan bile bulursun herhalde.
Bir anda gördük. Çok aşırı korktuk.
Serçe parmağından daha büyük.
<laughs> Çok aşırı büyük. Bu normal bir büyüklükte değil. Hiç görmedim.
Belki
Karınca örümcek karışımı gibi bir şey.
Evet, çok değişik. Daha hiç görmemiştim.
Ben de hiç görmemiştim.
Bir anda gördüm, aşırı korktum.
Niye kalktın? Hı? Şimdi biz Arza Fox'u besleyeceğiz.
Evet, kapının önünde yatıyorlardı böyle.
Fox. Ya ben bunlar gidince çok üzüleceğim ya. Siz de ben kıyamam ama.
Evet, geldiler.
Keşke yanaklar olsa da sıkabilsem.
<laughs>
Aa, o saçlar inekten mi geldi, bunlardan mı geldi?
İnekten gelmiştir. Fox tekrardan hamile.
Moralimi. Evet, hamilelik. Hep hamile oluyor.
<laughs> İki kere oldu Almira.
Çok garip. Oldu.
Vop vop vop.
Arthur da yattı.
Evet.
Kavanozda bal bulmuşlar. Nereden buldular bilmiyorum ama.
Ya evet, biri koymuşlar ama konserveyi de nereden buldu bunlar?
Bilmiyorum. Bir de şey bulmuşlar.
Ama konserve bulurlar. Her yerde ve bazen atılır.
Bir çöp bulmuşlar.
Atılıyor.
Nereden buldular onu da bilmiyorum.
Ya balı nereden bulurlar? Bir köpek.
Bilmem, kavanozda böyle saçma.
Aa, köpek. Dur. Bu dur.
Dur bekle, ikiye böl Almira bence.
Tamam. Al. Bir tut abla sen şöyle.
Tamam, ben tutarım.
Al.
Dur kız. Yavaş.
Bu da sana. Ver bir tane daha. Sen ver. Ver bana.
Evet.
Kaç tane var?
Sen bana ver bir tane. Ben bunu tutuyorum.
Bir tane alayım ben sana.
Hı.
Böyle onu. Çünkü eşitlik güzel.
Sen bana ver. Öyle ver. Teker teker. Dur kız. <laughs> Alamadık. Ha.
Ah.
Arthur Bey nasılsınız bugün?
Şöyle bir şey varmış.
Hı, yarım var.
Ama böyle onu da be.
Sen böyle bana ver. Teker teker.
Ah. Şöyle.
Fox. Ver. Ha.
Ay benim bunları ama ben gidince çok üzüleceğim İstanbul'a.
Çok heyecanlı. Al bakalım. Hop.
Bunları ben öyle yerde bırakacağım ya.
Yavaş. Ben daha atmadan. Dur.
Oo, bu eve girecek bir gün.
<laughs>
Tamam mı? Bu bir gün eve girecek. Biz orada korkudan
Dur. Bak sakin olursan alacağım ama sakin olmuyorsun ki. Ben atamıyorum.
Evet, aferin. Al, al, tamam, al, al, hadi al sen hadi.
Tamam al o zaman hadi.
Hadi alsana.
Hadi al. <laughs> Bu kalıyor orada.
Ne yap?
Ekmeği parçalıyorsun. Dur bekle vereyim ben sana.
Oo. Abla ver çabuk. Ver bu rahat edeyim.
Fox ne yapıyor ya? Fox Arthur ne yapıyor? Ay dur. <laughs> Ben itemedim. Kız dur.
Vereyim mi?
Bu mor çiçek tamamıyla bir arı yuvası.
Şimdi arılar oraya yuva yapacak. Biz de aa diye onu çekeceğiz ki.
Yani sabahtan akşama kadar arılar var. Yani elim şöyle yaptığımda 10 tane arı kalkıyor.
Yani 10 tane arı ısırır diyor.
Ya bak ıslak mendili orada unutmuşuz Almira.
Alayım mı?
Ah, git al.
Bir de fiskeler açılıyor. Aa, yapmış
Aa evet. Dur. Fıskiyeler yapmamış daha. Bir anda çalışmasın.
yapmış uçak.
Neyse sabah alalım onu. Şimdi fıskiyeler bir anda çalışırsa.
Aa, örtüyü alacaktık bak.
Hangi örtüyü?
Şu.
Yok kalsın şimdi. Aldık bu masayı da. Normalde böyle çardak gibi üst kapalı almak istiyorduk ama.
Ama çardak da şey.
Evet o da çok şey kalacaktı böyle. Hem çok büyük kalacaktı hem böyle daha gereksiz olacaktı. Gerek yok zaten.
Ben bunu oyunla ben bir hatırlıyor musun? Bir oyunumuz da var bizim. Çok seviyorum. Ben
İkindi ezanı okunduktan sonra zaten buraya tamamıyla bir gölge çöküyor. Çok da güzel oluyor. Biz Almira'yla zaten bugün oturduk.
dün de oturmuştuk herhalde.
Dün de oturduk.
Çok eğlenceli. Hatta burada biz bu evet.
Bir de burası çok esiyor. Evin hiç esmiyor. Burası en azından esiyor.
Ay evin içinde ya.
Evin içi çok sıcak oluyor.
Ben artık Fox'a bir veda edeyim geleyim. <laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Hadi.
Sen anlatmaya devam et.
Tamam. Evin içi çok sıcak oluyor.
Şey bu mor çiçeğe geçerken ona 1000 tane arı vızıltısı geliyor.
Özellikle arka oda. Hı.
1000.
Evet çok fazla arı vızıltısı var. Çiçekler çok güzel. Çiçeklerin rengi gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gidiyor bunlar.
Ay, bir tane de köpek var orada. <laughs> Burada da ışıklar var. Ama ışıklar artık böyle alıştı gözüm. En başta böyle baktığımda bir garip gözüküyordu ama şimdi alıştı gözlerim. Oo, <laughs> çok fazla köpek var.
Yarın görüşürüz. On kere veda edeyim. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
On kere veda etse de anlamıyorlar. Ya Arthur, Fox Arthur yeri dolmuş gibi ama Fox hala dilini çıkartıyor. Böyle, böyle yapıyorlar.